Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubu tâsi'u ve semânun, seksen dokuzuncu mektup, ikinci cilt. İle Seyyid Mir Muhibbillah, Seyyid Mir Muhibbullah'a yazılmış. Fin nasihati, nasihat hakkında bir mektup. İmam Rabbani Hazretlerimiz bu zatın nezdinde bize de inşallah nasihat edecek. Böyle dinleyelim. Sebbetenallahu subhanehu ve iyyâküm. Allah Celle Celaluhu bizleri ve sizleri sabit kılsın. Ala caddeti âbâikumul kiram. Çok değerli babalarınızın caddesi üzerine, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriat caddesi üzerine bizler ve sizleri sabit kılsın. Bi hürmeti habibihi seyyidil enam, bütün insanlığın seyyidi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine. Aleyhi ve aleyhim esselatu vesselam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun aline salat ve selam olsun. Ahvalu fukarai hazil hududi, bu taraftaki dervişlerin halleri ve evdauhum, onların vaziyetleri müstevcibetün lil hamdi, hamdi gerektiren şeylerdendir. Elhamdülillah halleri iyidir. Lillahi subhanehu elhamdü vel minne daimen. Bundan dolayı her daim Mevla Teala Hazretlerine hamd ediyoruz, ona şükrediyoruz. Ve ala nebiyyihi es-salatu ve selam sermeden ve o Rabbimizin nebisi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a daima salat ve selam olsun. Vel mes'ulü minallahi subhanehu, Allah'tan istenilen selametüküm, sizin selamette olmanızdır. Her türlü sıkıntılardan, meşakkatlerden selamette olmanızdır. Ve afiyetüküm, ve afiyette olmanızdır. Hastalıklardan, imtihanlardan afiyette olmanızdır. Ve sebatüküm, ve sizin sebat etmenizdir. Elhamdülillah bu yola girdiniz. Bu yolda e, sebat etmek, bu yola devam etmek, sabretmek Allah'tan isteniyor. Ve istikametüküm, bir de istikametinizi Allah'tan istiyoruz.
Elhamdülillah Mevlamız Celle Celaluhu fazl-ı kereminden bizlere bu yolla buluşturdu. Bundan sonra Mevlamızdan ne isteyeceğiz? Ya Rabbi ayaklarımızı kaydırma. Ahir zamanda yaşıyoruz. Zemin çok kaygan, çok kasırgalar, rüzgarlar esiyor. Yani her an yalpalayabiliriz, her an ayağımız kayabilir. Bu korku içerisinde Mevlamızdan sebat ve istikamet isteyeceğiz. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Eyyühel mahdumul mükerrem el müşfek. Ey keremli, değerli ve şefkat edilmiş evladım. Kad temzi evkatül iştigal bil amel. Amelle meşgul olma vakitleri geçiyor. Kullema yemurru anun yenkusu şey'un minel umri. Her geçen an, her geçen vakit ömürden bir şeyleri noksanlaştırıyor. Bu dünyaya geldik, bir daha gelmeyeceğiz. Her geçen zaman biraz daha bizi ecelimize yaklaştırıyor. Ve yakrubul ecelül müsemma. Mevlamızın takdir etmiş olduğu ecel de yaklaşıyor. Felev lem yahsul ettenebbuhu el yevme. Bugün uyanmak hasıl olmadıysa la yekunu naktul vakti gaden gayrel hasreti ve nedameti. Yarın ahirette elimize geçen pişmanlıktan başka bir şey olmayacak. Üzülmekten başka bir şey olmayacak. Ah etmekten başka bir şey olmayacak. Eğer bugünleri değerlendiremezsek, şurada her gün hatmi şeriflere iştirak edemezsek, yarın öldüğümüz zaman diyeceğiz ki, Mevla bize o kadar sofralar kurdu. Mevla bize o kadar ikramlar etti ama biz bundan nasıl istifade etmedik? Eyvah diyeceğiz. Ama iş işten geçmiş olacak. Yenbegil ihtimamu fil muameleti. O halde amel etmek hususunda çok önem göstermek lazım. Ala vefki şeriatil garrai fi hazil eyyamil ma'dudeti. Şu sayılı günlerde şeriat-ı garraya uygun olarak amel etmeye çok önem göstermek lazım. Hep böyle araştıracağız. Mevlamız bizden ne istiyor? Hocalarımızın dizi dibinde diz çökeceğiz. Onlardan şeriatımızı öğreneceğiz. Hangi amelleri yapacağımızı öğreneceğiz ve bunları hayatımıza tatbik edeceğiz. Hatta tetasavvaran necatü, ta ki kurtuluş düşünülebilsin. Mevla Teala Hazretleri bizi bu dünyaya getirdi. Kendi elimizden olmadan dünyaya geldik. Efendi Hazretlerimizin tabiriyle bir kere yakayı ele verdik. Bundan sonra kulluğumuzu yapmaya gayret edeceğiz. Ve hazel vaktu vaktul amel. Şu vakit amel etme vaktidir. La vaktur rahati, istirahat etme vakti değildir. Rahatlık arama, konfor arama vakti değildir.
Fe inner rahete, şüphesiz ki aradığımız o rahat, elleti hiye semeretül amel, ki o amelin meyvesi olacak. Dünyadayken yapmış olduğumuz salih amellerin meyvesi olacak. Emamuna, o önümüzdedir. İstirahat etmek istiyor muyuz? Önümüzdeki günlere onu saklayacağız. Kabirdeki berzah alemine saklayacağız. Ahiret hayatına saklayacağız. Vel istirahatu fi vaktil amel, amel etme vaktinde istirahat etmeye kalkarsak tezyi'un li ziraati, bu ziraati zayi etmek demektir. Şimdi her tarlanın, her e, mahsulün bir ekim zamanı vardır. O zaman da biz istirahat etmeye kalkarsak, ekmezsek tarlayı, o tarladan bir şey çıkmaz. Onun için bunu zayi etmemek lazım. Ve men'un leha anis semerati, ve meyvelerden men etmek olur. Eğer vaktinde amel edilmezse meyveleri men etmek olur. Yani vaktinde budama yapılmazsa ağaçları, vaktinde onlara hizmet edilmezse, o takdirde istirahat edilirse ne olur neticesi? Meyvelerden mahrum kalırız. Ve ziyadetu ala zalike tesdi'un, bundan daha fazla size konuşmak başınızı ağrıtmaktır. Nes'elullâhe subhanehu husuled devleti suriyeti vel maneviyeti. Allah Celle Celaluhu'nden Suri devleti ve manevi devleti ne yapıyoruz? İstiyoruz. Rabbimiz cümlemize de ihsan eylesin. Ne emir ise ganimet bil ol insan, huzurunda kelam çok itme ihvan. Hitap gayre iken sen açma dihan, gözün çok açma merbuttur bul ihsan. Müeddeb ol aziz hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Büyük Şeyh Efendi Kuddesi Ruhu bu beyitte müritlerin mürşitlerine, cemaatin hocalarına karşı takınacakları tavırlarını ve onlara karşı olan vazifelerini beyan ediyor. Çok doğru söylüyor. Ne emritse ganimet bil ol insan. Senin şeyhin sana ne emretse ganimet, büyük devlet kazanç bil. Ganimet harplerde alınan maldır. Bu ganimet malı hiçbir ümmete helal edilmedi. Sadece Resulullah'ın ümmetine helal edildi. Her ticarete de ganimet denir. Bir mürit mürşidi için niye emrediyor, niçin yasaklıyor derse mürit olamaz. Çünkü inat ediyor, inatla bu iş olmaz. Huzurunda kelam çok etme ihvan. Şeyhinin huzurunda orada oturan ihvanlarla konuşma. Hitap gayra iken sen açma dihan. Şeyh efendi birisiyle konuşurken sen ağız açma, yani söz söyleme.
Öne atlama sakın. Kime soruluyorsa o söylesin. Sizin birinizle konuşurken öbürü ortaya söz atıyor, bu olmasın. Gözün çok açma, merbuttur, bul ihsan. Gözünü çok açma, rabıta üzere dur. O zaman çok ihsan, manevi ilimler, feyizler bulursun. Merbuttur, rabıta üzere bulun demektir. Gözünü, gönlünü şeyhine topla. Onun vasıtasıyla Mevla'ya, Mevla Teala'yı kazanmak kolay değil. Müeddeb ol aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Edepli ol aziz Hakk'a gidelim. Bu anlatılanların hepsi edeptir. Edep her yerde lazım. Meşayih biiznillah Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin manasını bilir. Kendi anlayışımıza dayanmayalım. Onların anlayışına dayanalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.